Bu harekete başlarken ayaklarım omuz hizasından biraz geniş olacak. Ağırlık bacak aramda ve dikey olacak. Kalçamı geriye doğru attım. Yarı squat pozisyondayım. Sırtım dik. Ağırlığımı sapından tutup biraz geriye doğru yatırıyorum. Karşıya bakıyorum. Bu benim harekete başlangıç pozisyonum. Şimdi hareketi yaparken iki noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi, ağırlığınızı yerden yukarı doğru çekerken vücudunuza çok yakın bir şekilde çekmelisiniz ki daha ağır kiloları çok daha rahat kaldırabilirsiniz. İkincisi, tekrar ağırlığınızı yerden yukarı doğru çekerken güçlü ve hızlı bir şekilde çekmelisiniz ki tek seferde çekip omuzunuza alabilirsiniz. Harekete başlıyorum. Kalçamı geri attım. Yarı squat pozisyonundayım. Ağırlığımı sapından tuttum. Karşıya bakıyorum. Ağırlığımı güçlü ve hızlı bir şekilde vücuduma yakın çekip omuzuma alıyorum. Omuzuma koyduğumda ağırlığım düz olacak, dirseğim düz olacak. Tekrar kontrollü bir şekilde kalçamı geri atıp yarı squat pozisyona geldiğimde bu bir tekrar oldu.